Kafana göre takıl ya. Mage vur, şey vur, istediğin gibi vur. Hiç fark etmez.
Okçu mu olduk?
Döndüm okçuya döndüm ben abi ya. 80'i koydum. Körü koydum. AS bu. CS nerede? CS'yi de koydum. Buraya da bilmiyor sağ tık. Buraya da TC'ler.
Ben niye atak sece basamıyorum? Wolf atmış bir. Allah'ım yardım et bana.
Gerçekten bir gol patlamış burada koyuyor.
İmdat ya.
Ya bir işte işte karşı şey yok oluyor ya. Ama bu da Z'de oluyor işte burada koyuyor. Geliyor geliyor kanka. Ya yayıncı olduğunuz çıktı başınıza ya.
Ama nasıl AP ya?
Ses deneme. Ses. Ses. Ha, şimdi gidiyor tamam.
Ha git lan.
Ne yapıyor lan burada girip çıkıyor herkese? Biz böyle olabiliyoruz.
Hemen Albatros. Dın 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 dın.
Üf DKC'de patladı valla.
Hı, kanka biz böyle kill alamıyoruz ki. Adamlar içeriden çıkamıyor zaten.
Mage oynasan da aynı.
Mage oynasan hiç alamayacağım.
Mage oynasan da aynı. Karşıda olsaydık Mage bir parça çıkartır ağzına sıçardık bunların da.
Neyse turnuva bitsin de bakalım sonra ne yapıyoruz ya. Wow wow wow. Wow wow wow.
Adamlar içeriden çıkamıyor diyor. Mage dövmek daha iyi diyor ya.
Salacaksın abi. Bir çıkacaklar. Biraz özgüven gelecek adamlara. Ondan sonra. Sen iki darladın.
Hadi biz saldık. Dün adam Mono'yu bile salmadı ya. O kadar çingene ki.
Bizim iki tane priestimiz vardı. Bizim geliyor mu? Geliyormuş.
Öldü baba.
Cellata yaz da okçuya dön. Salak iki tane Priest'e niye oynuyorsun?
Öldü ya.
Okçu oynuyoruz yani.
Söyledim söyledim. Kaç? İyi 35 kişi almışız ya. Bal.
Sen ne yapıyorsun orada ya? Sen bak
Ya şu salak tutar abi bak bile altta.
öldü öldü. Kafandayım ben senin. Z'den aynı. Ne yapıyor?
Salak oldu ölür mü? Ben nasıl öldüm ya bu akıl oldu.
Ama toğuna girdiniz siz de.
Evet salağa biri wolf basıyor gerçekten. Shadow Piece attı lan bana. Hiç Redsiz bir de.
Ne attı?
Shadow Piece.
Bana sürekli unique materyal atıyor ya.
Kanka bunlarda sanmıyorum ya. Bunlarla biz anlaşamıyoruz bir türlü amına koyayım. Garip garip çocuklar alın partiye yanlışlıkla ya. Nereye kaçacağız sen? Neyse seni keseriz biz de. Aha. Aa.
Yanındayım Emre. Körüm.
Emo var ya.
Loop bakmamız lazım.
Aldım ben.
Otlaman'da Emo var ya.
Ben aldım.
Aha.
Çarını satıyor. Moradon da bağırıyor. Çarına bir info çektim. Akara 3 dakikalar var, tamam mı? Dedim abi ne istiyorsun çara dedim. Çok sağlam itemlerim var falan. Diyor 2K istiyorum diyor bu çar için çok da değil dedim. Haklısın dedim 2K. Yani bir şey değil dedi. Alacaksın dedi. Dedim abi benim param yok o kadar ya. Alamam ben onu.
Desene oluru ne oluru?
Bir de inanmış, tamam mı diyor. Bunu satacağım diyor. Full magem var diyor. Artı 9 onunla oynayacağım diyor.
Salak sen tutabilir misin? Aa bak gel çıktı. Wow. Abla kulüp sağ 80 kör.
Öldün çık. Mageler geliyor.
Üf, bana çok sağlam öldü. Restore silahsa ölecek.
Alcatraz ne yaptı lan? Ha. Hava atmış.
Bir tek o da yiyeceğiz zaten abi. Diğerleri hepsi şeyde.
Şak şaktı.
Evet diğerleri şak şakta.
Lan Emre ben gördüm sen kestin ya.
Ya işte bu ırkı çok salak ya.
Görünmezlik mi çekelim?
Bence o tondakiler buktadır ya.
Ne yapacağız çekip?
Kanka o zaman dur.
Burada içeride giremezsin ki. Nasıl gireceksin?
İçeri girer.
Mage vurmuyor ya abi girersin.
Kaçacak bir yer var mı?
Mage vurmazsa girersin de.
Dur abi. Abi Gökhan sen de Mage'ye dön. Deniz abi sen de dön Mage'ye, biz tonu vuralım çiftleme yap.
Mage vurursa boşa gideriz ha.
Aha dön.
Ha döndüm Mage'ye.
Gel Gökhan sen de gel. Bir görünmezlik çekeyim şuradan bir saniye. Un. Print.
Dur.
150 KC.
Bir şey oldu benim çara.
Tamam tamam bekliyorum. Burada bir FR'nin şeyini bas.
Görünmezlik beni de ganimet ya. Niye KC vereyim ki ona?
Ganimetse bas o zaman vicdansız.
Basıyorum.
Basayım Emre.
Bas abi görünmezliğini.
Bas.
<clears throat> Gel sağa sağa burada çiftle. İnşallah bize attın o açtı.
Beni çek.
Ananı dinini ya. Püh. Gel biraz dibe vursana abi. Vur dibe dibe vur. Vur 60'larını dibe buradan vur. Ya görünmezlik boşu boşuna 200 KC.
Lup attı.
Kanka açıyorlar bizi ya. Şunu tekle. 18'e keseceğim bak bunu. Gökhan buna da 18 vuram bırakayım. Öyle öleceğiz. Yere dayanamaz ki o. Gel şunu stafflayalım şurada. Ne haber lan?
Bak Alcatraz açacaklar şimdi onu.
Kule
Açıyorlar kanka işte açıyorlar.
Buradan giremezsin.
mi açtı onu anlamadım ki ben.
Dur aldım yanıma. Cellat'ı da yanıma aldım. Bari biz beraber vuralım amına koyayım gel.
Buradan arkaya gidecek bir yer var mı ki?
Gökhan seni de aldım. Abi direkt önümüze vuracağız bak bu dibe. Yürü abi 60'larına aç oraya 60'larına çık. Yürü 60'larına. Şu 60 bas abi 60. Bas kule vurdu bana. Ulan killere.
Aa, ananın.
Olsun Magela'ya vuralım ya. Okçuyla yoruluyorum ben amına koyayım. Gel sollu Mageler sollu gelsin. Diğer DC'de olmayanları da çekeceğim ben yanıma.
Normalde giriliyor da o map bu map'te giriliyor mu? Bu map'te hiç gireni görmedim ben.
Kanka işte iplerini evle bak dibimiz geliyor. Ben çekeceğim size. Alacaklarınızı yanıma aldım. Nerede bu şey? Cellat nerede? Gel lan buraya. Kudum delisi. Abi sol dibe. Deniz abi.
Hazır.
Aç 60'larını bekle. 60'larını aç bekle. Bas abi 60. 5 bas bunlara. Ay siktim kulesine bak ya. Gel gel bekle, onlar çıkacaklar illaki ya. Şu Mage'de sıkıntı bu. İpneler çıkamıyor içeriden. Çomolokkuyu da çektim. Geliyor abi mageler. Aç 60'larını oraya dur. 60'larını çık. Gel abi 60'larını çık 60. Bas ortada 60 buradan. Kule öldürecek beni. Öldürüyor ki kule beni. Ya o öldüreceğim onu ya. <laughs> Ama kodumun iti. Bir çocuk bebekler uyuyor diyor.
Emre bak. Emre.
Kardeşleri uyuyor.
Emre.
Ha kanka.
Bak ne yapacağım biliyor musun? Ben de şimdi üstümde var görünmezlik potu, dur bir.
Evet.
Şu mageler girip vuruyorlar ya, vurduğu an içeri girmeye çalışacağım.
Durdum. Tamam dene bakayım sen. Biz de vuralım buradan. Çıkamıyor ki aptallar. Aç önüne 60'larını kanka aç. Bas buradan 60. Kuleye baksana beşli beşli vuruyor. Şimdi tövbe ya.
Bakayım bir dakika, beni ne açtı?
Adam 45 yedi.
Adam açtı.
Sanki kule açtı gibime geldi. Oğlum azıcık sus lan.
No, no, no.
Gel bakalım gel. Şu sağ toplayacak galiba. Bekle bir toplasın. Görme onu, görme görme onu görme. O bir toplayacak mı bakayım ben bir.
Sol topladı sol.
Ya topluyor topluyor topluyor. Toplasın, hiç şey yapma, hiç görme onları. Bas fere.
Üfleme gelmek
Tozunu mozunu bas burada. Gel lan buraya. Gitme bir yere, gel. Yürü şimdi benimle beraber oraya. Çiftle Nova'nı. Aç 60'larını. 60 60. Açık 60 60. Bas 60. Çift 60 bas. 70 de bas. 5 de bas. Ice cream. Salaklar.
Arkada TP'cisi var.
Olsun, TP'lesin bir daha, bir şey olmaz.
TP'lemesin. Niye TP'leyecek amına? Uğraşsın çıkmaya.
Nereye gittin lan sen kahpe? 18'e keseceğim onu. Aa, diğer çektin staffla. <laughs> Salak et bununla. Dayı gel kapına 70 vursana. Vur 70 vur vur. 70 vur 60 da vur. Bir kızsınlar TPM'ciler amına koyayım.
Salak sen bizi nereye çekiyorsun? Aptal. Gerizekalı.
Gel bakayım sollu. Gel sollu, Novam dönsün. Bastım tozlarıma. Sol dip kaç kişi? Bir kişi. Yürü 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 yürü. Aç 60 buradan 60. Bas oradan 60. Bir kişi bir kişidir amına koyayım.
Bu da öldü amına.
Ortalığı 70 de bas buradan.
çok saçma değil mi?
Kuleye bak abi.
Şu an ben çok sinirleniyorum ha.
Niye? Adam yok ki dayı. Ne yapalım biz, ne yapalım?
Onu diyorum da.
Adam olsa gidip kestireceğim de adam yok. Bu TP mi yapacak bakayım, ne yapacak?
TP meşleri. Dibe topluyor.
Abi dibe 60 vursana buradan. Bilediğim yere. 70 de vur buradan. 5 de vur. Aşk 5 de vur. Nereye kaçıyorsun amına?
Yine ben alıyorum. Görüyorsun değil mi? Killleri.
Kanka encir atılıyorsa TPM işte encir atarız ya. İçeri TP'leniriz. Bir şey olmaz ona. Çiftleme dönsün. Çiftleme bekliyorum. Abi kapı önüne 60 vur buradan. 70 de vur. Baksana aptallar çıkamıyor.
Oğlum dikkat et, elini kesme. Oo şurası çok iyi lan.
Neresi Gökhan?
Kapı önü.
Tamam beni alıyor şey. Aldı yanıma. Antro'yu da ben yanıma burada aldım.
Kim çekti?
Deniz abimi de aldım yanıma. Okçuya dönmüş. SS kanka. Bilediğim yeri gördün mü Gökhan? Bas tozlarını yürü kanka, 60'larını aç.
Dur kanka NC'ye vurdu.
Bas buradan 60. Bas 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 bas. 70 de bas.
Basamadım.
5 de bas. Aç 5 de bas. <clears throat> Yok ya. Ya okçu olacağız ya şey olacağız. Ya da salacağız abi ya.
Düşmüyor kanka parti.
Bunu alın ben. Bir görevi daha bitirelim.
Ben de çok sıkıldım ya.
Ha kapı önüne vur buradan 60. 3-5'ten salak var.
Ne kızım?
Encirim dönüyor.
Neyi?
Asasına.
İpekçim onu izlemeyin. Başka bir şey izleyin.
60'ların açık bekle burada. Bekle 60'ların açık. Koştukları gibi 63 60. Bas 60. 70 de bas. 5 de bas. Ice 45 de bas. Asiktirin tona.
Benim bitti görev.
Nasıl bitti ya?
2 tur.
Benim 3 kill daha var. 3 kill daha alayım da öyle çıkayım bari. Haydi EKC'ne sokayım. Beni sal be kardeşim. Ah vurdum kafana 60'ını aramayacağım. 70'li dönsün 70'le vuracağım. Of. Irka vurdum bu sefer. Ulan killer bana saymadı be. Ha bitti.
Emre daha alayım mı ikili, yeter mi?
Yeter yeter. Ha Deniz abi salalım mı ne yapalım ya?
İsteyelim ya. Şu an hiç sarmıyor ya.
Bırak. Sanki biz salıyoruz ya. Hiç salmıyor harbiden. Allah'ın cellat sana yo alacaksa vereyim parti. Bir mi? Tamam tamam alalım bir iki kanka bir şey olmaz geliyor.
Bir mi kalmış?
Çek beni yanına. Ha bir kişi kalmış.
Çek ben de çek çek. Çek vurayım onların kafalarına. Kimi keseyim sana?
Çiftledim senin için. Bak şimdi nereye vuracağım? Direkt kapı önüne bu salaklara.
Bu salağa bir tane vurdum ölmedi.
Abi buradan bunlara bir 60 bunlara vurdum. Al sana bir kill.
Ha bunlara da bir 70.
Al hadi 80 atayım da bitsin görev bitsin. Ah.
Bitti aldık. Sen nereye gidiyorsun?
Nereye koydun?
Amına koyayım iti.
Salak adam.
Dur lan senin için bir de incir atacağım.
Gel bir encir atalım Emre, sonra çıkalım.
Abi asas da ince atalım o zaman. Ne diyorsun? Görünmezlik basalım girelim içeri.
Oğlum gireceğiz.
Abi TPMC çiftlemem yok. Olsun tamam. Gel TPMC döndüm bir incir atalım. Ben tek bir linkte girerim içeri. Master. Blink. Nerede Blink'im? Blink burada. Encir'im burada. Gel abi.
Dur dur. Önce körü koyayım öyle girelim.
Gökhan da bekliyor. Gökhan burada mısın sen de?
He ben oradayım. Körü attım oraya.
Bak şuraya girmemiz lazım. Al sen ortalık körü kanka.
Attım ortalık körü.
Abi at çift çift blink at oraya. Bastım amına koyayım.
Ben de bastım.
<laughs>
8-10 kişiye vurdum.
Vallahi ben de vurdum.
Kil gelmiyor, ben de vurdum ama.
Geldi bir.
İki tane geldi ya.
Cellat vurdu mu ki bizde? Hep asist saydı ya benimkilere.
Yok vurmadı da.
Kule 850-850 vurduğu için.
Şuraya bak. Saçmalık ya. Çıkalım hadi abi. Ben çıktım C.
Ali Baba kaç gece aç yattı.
<clears throat>
Homeko.